Buralar selam. Nasılsınız? Yine Kards'tayız ama bu sefer Battle'da değil. Bildiğiniz gibi yeni kartlar ekleniyor diyorduk oyuna. Bu kartlar pek tabii ki edinmenin farklı yöntemleri var. İlki savaşlarda kazanmak. Savaşlarda rank atladıkça, seviye atladıkça size hediye kartlar geliyor. Bu kartlar sizde olan ya da olmayan, ilk defa gördüğünüz kartlar olabilir. Bunlar doğrudan sizin destenize, daha doğrusu koleksiyonunuza ekleniyor. İkinci yöntem, satın alabilirsiniz para karşılığı, gerçek para karşılığı desteler. Bu desteler base desteler ya da officer ama konuşamadım. Officer desteler olabiliyor. Officer destelerde 7 kart çıkıyor. Diğerlerinde 5 kart çıkıyor. Şeyine göre, ismine göre işte bazılarında 7 tane base ülkelerden şeyler oluyor, kartlar oluyor. İşte atıyorum Alliance ya da diğer ek paketlerin kartlarından alırsanız bu destelerin içerisinde yine aldığınız desteğe göre iki tane hani doğrudan ana ülke olmayan ülkelerden kartlar geliyor. Örneğin Polonya, Fransa, İtalya gibi. Şimdi biz yeni kartlar edinmek istiyoruz. Bizim şu an 1670 gold'umuz ve 30 diamond'ımız var. Diamond seviyesi çok yüksek değil. Onun haricinde wild kartlarımız var 91. Wild card demişken kart yapmanın, kart elde etmenin üçüncü ve son yolu da wild kartlar. Fakat wild kartlar zaten sizin keşfetmiş olduğunuz, elinizde olan kartları çoğaltmak için kullandığınız bir opsiyon. Örneğin çok güzel bir kart geldi elimize. İşte kazandık bir yerden, desteden çıktı ya da oyunda kazandık. Biz bu karttan birkaç tane daha olsun istiyoruz. Wild kartları kullanarak bu kartı duplicate ediyoruz. Çoğaltıyoruz. Ama yeni kart elde etmek bu şekilde mümkün değil. Şimdi biz birazcık yeni kartlara bakalım istiyoruz. O yüzden büyük bir kutu açılışı yapacağız bugün. Nedir kutu açılışımızın başlangıcı? Shop'a gitmek abi. Ben şey istemiyorum. İşte az önce bahsettiğim ek paket şeyler bunlar. Alliance var, Black var, Legions var. Biz base set alacağız abi. Şimdi 100 gold'a içinde 5 yanlış hatırlamıyorsam, evet 5 kart olan ve işte Alman, İngiliz, Sovyet, Amerika ve Japon destelerinden karma, sayıları belli değil, kartlar oluşan bir deste var. Bir de 300 gold'a içinde 5 değil 7 tane kart olan Fakat içinden hani böyle daha zor bulunabilen kartların olabileceği, o ihtimalin daha yüksek olduğu kartların olduğu bir deste var. Benim amacım kart çoğaltmak değil, ender olan şeylere ulaşabilmek. Dolayısıyla bugün paraya kıyacağız ve bundan 1, 2, 3 ve 4 tane satın alacağız. Şimdi packlerimizi beraber açalım. İlk Officer pack'imizi açıyorum buralar. Bir tane wild card çıktı. Bunu dediğim gibi daha sonra kart üretirken kullanıyor olacağız. Şimdi o Limited Edition bir Japon. Aichi geldi. Aichi çok sevdiğimiz bir kart. Bu karttan özellikle uçuş destelerinde ne kadar çok olursa iyi. Çünkü her Aichi bir diğerine artı 2 atak veriyor. Mesela 2 tane burada Aichi'niz varsa bunlar 5'e dönüşüyor atakları. 3 tane varsa alıp başını gidiyor. Yine limited bir Rus geldi. Çok kullandığımız bir kart değil ama piyade destesinde iş görür bir kart. Guard'ı var, Blitz'i var. Pardon, Blitz'li ünitelere karşı artı 2 damage'i var. Bir tane Amerikan Elit gelmiş. Keşke Elit kullandığımız ülkeden gelse. Amerikan kullanmıyorum biliyorsunuz. Enteresan. Düşmanın support line'ındaki herkese 3 damage veriyor ve bir kredi slotunu aşağı indiriyor. Bunlar standarttır. Bir Japon, 2 Alman kart geldi. Şimdi bir diğer destemize, ikinci destemize geçelim. Evet, wild card yok. İyi bir şey aslında. O special kart geldi Ruslardan. Hemen bakalım. 1-2 2K1'den uçak geldi. Bu patladığında bizim çok sevdiğimiz İshaklardan bir tane support line'a yapıyor. İshaklar 3-2 uçaklar. Bu fena bir kart değil aslında isterseniz. Şimdi limited bir Japonumuz var. Bir bombardıman 4-4. Ve bu patladığın şey, pardon, discard edilirse eğer elimden herkese bir damage veriyor. Patlatılırsa yine bütün enemy şeylere, düşmanlara yine bir damage veriyor. Bu enteresan bir kartmış. 6K'da biraz yüksek ama fena değil. Standart Amerikanımız var. Kullanmayız. 4-6 Corsair geldi. Limited Edition bir Rusumuz var. Critical Hit. Kullandığımız destelerde, özellikle Order destesinde bir kart. Standart Japonumuz geldi. Bir tank 2-2. Herhangi bir zıbırtısı yok. Final Push var Ruslarda, gene standart bir kart.
Limited olarak da 2-2 2K1'den Blitzli tank geldi. Bu niye limited? Hiçbir fikrim yok. Üçüncü kartımızı, destemizi açıyorum. Şimdiye kadar öyle über bir şey çıkmadı. Wild card yok. Bu iyi bir şey. Daha fazla şansımız olacak kartlar konusunda. Standart Almanımızı açalım. Countermeasure geldi. Bunu kurduğunuzda bir krediye düşman bir kart yüklediğinde direkt 3 damage yiyerek çıkıyor. Ölebilir ya da hasarlı girebilir sahaya. Standart İngiliz'de bir Matilda geldi. 3-5 Heavy Armor'lu. <clears throat> Standart Rus'umuz var. Piyade destesinde bolca kullandığımız bir kart. Standart Amerikanımız var. Bir diğer dost üniteye +1 +1 veren bir kart. Şimdi iki limited bir special'ımız var. Önce İngiliz limited'a bakalım. <clears throat> 3-6 topçu geldi. Bu topçu karşı tarafa hasar verdiğinde aynı hasar kadar kendi base'ine can veriyor. Fena değil ama 7K2'den biraz yüksek kredili bir kart. Diğer special Amerikanlarda çok kullanacağımız bir şey mi? Değil. 3-4 bombardıman heavy armorlu. 4 krediye. Fena değil. Fena değil. Ve İngiliz special kart. 6K 1'den 5-9 guard geldi. 6K biraz yüksek olmakla beraber 5-9'da az sayılmaz. O yüzden yani. Son destemiz buralar. Hala oh yaşasın harikaymış dediğim bir kart çıkmadı. Şimdi yine önce standartları açalım. Çıkaralım aradan. Amerikan zaten kullanmıyoruz. +1 +1 veren infantry ya da tanka 0K'dan bir kart. Bu Amerikanların normal kartı ama aslında iyi bir özellik. 0K'ya yapıyor bunu. <clears throat> Standart Japon'da ön cephede Japon kartımız varsa iki kart çekmemizi sağlayan bir kart çıktı. Şimdi geri kalanlar Limited ve bir tane elit Japonumuz var. Japon elit olduğu için mutluyum. Önce kullanmayacağımızdan başlayalım. American Limited'da extra gain slot açan bir şey geliyor ve artı 2 defans veriyor. 3K 1'den bunu yaptığı için bence güzel bir kart. Amerikan destelerinde kullanılır. Limited İngilizimizin ilki 2-5 guard. Bitişiğinde olan diğer piyade ve tanklara +1 +1 veriyor. Fena değil. Üstelik guard. Fury özellikle 3-3 3K 2'den uçak var. Hiç fena değil. Fury olduğu için çift atak yapıyor biliyorsunuz. İki salvo saldırabiliyor. Şimdi Limited Rus'umuzdayız. 6 damage order kartı geldi. Merakla son destenin son kartını açıyorum buralar. Elit Japon. Umudum büyük. Beklentim büyük.
Oyunlarda karşıma çıkan kartlardan bir tanesiydi. 3 kredi, 3K1'lik bir kart. 3 krediye iniyor. Bir kart krediyle hareket ettiriyorsunuz. 2-2 blitz'i var. Bunu sahaya vurduğunuzda karşı tarafta 2 atak gücü olan ya da daha az gücü olan bir kartı destroy ediyorsunuz. Hani elitlik bir özellik mi? Hiç değil. Tatmin oldum mu? Hiç olmadım. <laughs> Çok hoş olmadı açıkçası. Kapatalım. Bu kart açılımında elimize hiç görmediğimiz, ilk defa gelen 3, 4, 5, 6, 7 tane kart gelmiş. Hemen bakalım onlara. İlki bu son açtığımız kart. Hızlıca bakıyorum. Ha, başka kalmamış zaten. Okey, burada 3 taneden bahsediyor. Hemen bakalım. Bu arkadaştan yok muymuş bizde? Yokmuş, ilk defa almışız. Şu iyi bir kart ya. Açıklamadın diye kızmayın. <laughs> Çok işimiz yok Amerikan destesiyle. O yüzden açıklamadım. İşte Banshee çıkmıştı. Onu gördük. Ve Strategic Bombing. Onu gördük. İngilizlerde hiç çıkmamış, daha önce hiç elimize geçmemiş iki tane kart olduğunu görüyorum. Özet geçiyoruz böylece. Bir Fury Hurricane var. Bu iyi bir karttı. Ama yine İngiliz destesi çok kullandığımız, çok fazla kullandığımız bir deste değil. Bir de 6K'dan 5-9 guard'ımız vardı. Guardları çok iyi aslında şeylerin, İngilizlerin. Almanlarda da bir tane vardı. Careless Talk. Doğrudan atılan ünitenin 3 damage almasını sağlayan bir şey. Buralar, bu yayını burada bitirirdim ama mutlu olmadım çektiğim şeylerden. 470 altınımız daha var. Ben bir set almak istiyorum. Fakat bunu da gelin değişiklik yapalım. Bunlardan seçelim. Fransa, İtalya. Yani iki kartı boşa atıyor olacağız bu arada. Yani öyle bir durumumuz var.
Buradan da aynen. Peki ne yapsak ya? Yine base mi alsak? Emin olamadım. Base almak istiyorum buralar ben ya. Bir tane officer pack alıyorum. Bir tane de 170'imiz kalmıştı. Basic pack alıyorum. Maksat kart açmak olsun. Birikmiş paralarımızın hepsini harcadık. Hunharca. Önce officer pack'i açıyorum. Standartlarımızı açalım. Abi neden bu kadar çok standart çıktı bundan? Çok kötü. Yani parlak çıktı diye bu mudur yani? Çok kötü. Limited, Special, Limited geldi. Peki kartlara bakalım. Bir üniteyi pinliyor, hareket edemez hale getiriyor bir turn için ve bizim HQ'ya 3 can veriyor İngiliz kartı. Bu kartı zaten biliyorsunuz. Destemizde var. 3 ikilik Panzer Grenadier. Piyade ama tank gibi hareket edebiliyor. Bir ekstra gain slot açıyor. Bu Amerikan destesi kartı. Bu Japon destesi kartı. Long Range Recon var. Intel 1. Your HQ gains defense equal to the number of all cards on the battlefield. Battlefield'daki, yani alandaki bütün kartlar, oradaki kart sayısı kadar HQ'ya şey veriyor. Can veriyor. Fena değil. 4K. Kullanır mıyız? Emin değilim. Şimdi Limited İngiliz'e bakalım. Yine daha önceki oyundan karşımıza çıkan 9K 3'lük Blitz'li 7-4 bombardıman uçağı. 7-4 bombardıman uçağı gerçekten çok kuvvetli. Blitz'i olması bambaşka bir şey. İlerleyen seviyelerde çünkü 9, 10, 11, 12 yani kredilerin maksimum artış seviyesine dayandığında atarsanız eğer bu kartı giriyor, bombalıyor, çıkıyor, oyunu bitiriyor gibi bir şey oluyor. Fena bir kart değil. Şimdi Limited Almanımıza bakıyoruz. Yine önceki oyunlardan gördüğümüz karşı tarafta olan bir topçu 2-2 oyuna girdiği zaman bir düşmana bir can hasar veriyor. 3K 2'den. Ve Special Almanımız Airstrike 3K'lık bir kart. Bu bir countermeasure. Karşı taraf bir şey harcadığında, bir ünite koyduğunda savaş alanına bunu eline tekrar geri gönderiyor. Kredisini harcadığıyla kalıyor yani. Ve enemy bir kartını random olarak discard ediyor, atıyor. Şimdi Yani artık yeni bir şey çıkma umudum pek kalmadı. Standart bir pack vardı biliyorsunuz. 5 kart olan. Standart pack'e bakacağız. Standart, standart, standart. Bir tane Limited Japon var. Limited Japon olması yine şans. Önce kullanmayacaklarımıza bakalım. 3K1'den 1-2 topçu geldi. Artı 2'si var hava birimlerine karşı. Diğeri, bu ikisi de anti-air çıktı bu arada. Target Air Unit must retreat. Give your HQ artı 2 defans. Bunu kullandığınızda karşı taraftaki bir uçak geri çekilmek zorunda. Muhtemelen uçaklar zaten support line'da kullanıldığı için ele geri gönderiyor olacak. Ama öndeyse de geriye sürüyor olacak. Base'inize de artı 2 defans veriyor. Standart Japon'umuza bakalım. Sıkça kullandığımız bir ünite. Bütün kara ünitelerini pinliyor ve hepsine bir damage veriyor. Standart bir Rus kartımız var. Yine From the People çok kullandığımız kartlardan bir tanesi. 3 damage veriyor bir üniteye. Limited Japon'umuza bakıyorum. Type 93 geldi. Bunu attığınızda bütün dost üniteleriniz artı 1 alıyor. Aslında stratejik olabilir. Ön cepheyi özellikle yoğun kullanıyorsanız ya da yoğun bombardımanınız varsa güzel bir kart. Hatta Flying Deck'te <laughs> sıkça kullandığımız kartlardan bir tanesi. Tanklarda aslında çok iyi işe yarayabilir bu. Fakat Japonların tankları çok kuvvetli olmadığı için iyi tank ülkesiyle Japonların support gücünü kullanan bir alternatif deste yapılabilir mi? Düşünülebilir. Orada işte bunlara çok iş düşer. <clears throat> Buralar hemen kapatmadan hızlıca tekrar koleksiyona dönüyorum. Japon destesinde ilk defa elimize geçen Long Range Recon'du. İngiliz destesinde ilk defa elimize geçen iki kartımız var. İlki Naval Power. İkincisi Blitz'li Lancaster bombardıman uçağı. Ve ilk defa elimize geçen bir Alman kartı Airstrike. Buralar kart açılışını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz neler açıyorsunuz? Yeni kartlar açmak konusunda şansınız nasıl gidiyor? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın buralar.